Şimdi geçen hafta Ukrayna e, görüşmeleri çok kritik bir noktaya geldiğinde Avrupalı liderler adeta Beyaz Saray'daki Zelenski-Trump görüşmesini e, baskına uğrattı ya da davetsiz misafir olarak kendilerini zoraki davet ettirdiler ve o görüşmeye e, zoraki kattılar gibi bir şey oldu, değil mi? Şimdi bakın, bu Lal Mescid'deki olan olayı biraz buradan görün. Yani e, bu yayını açarken o yüzden size onu diyorum. Bu insan doğası e, uluslararası ilişkilerin her katmanında kendini gösterir. İnsan doğasından olmayan hiçbir şey uluslararası ilişkilerde var olamaz. O yüzden size şu Lal Mescid'in bendeki kalanı, yani annelerin boş vermişliği, o boş vermişliğinin altında işte geçim sıkıntısından tutun doğru bir aile düzeni kuramadığından, hayatın yüklerinin altında ezilmekten, ondan bundan vermişlikten bir okumayı alın ve gelin Ukrayna'ya. Şimdi burada Avrupalı liderler çok uzun yıllarca İkinci Dünya Savaşı'ndan hani bugünlere kadar diyelim ama kırılma çok daha öncesinde başladı aslında. Arkalarını Washington'a yasladılar ve hesap yapmadılar. Ee, şimdi de Amerika'yla, yani hesap yapmadılar derken nerede hesap yapmadılar? Öylesine rahat bir konfor alanından hareket ettiler ki, yani ne yaparlarsa yapsınlar arkalarında hep bir Amerika var. Şimdi o Amerika'nın arkalarında olmadığını çok çıplak bir şekilde deneyimlemeye başladılar. Ve aynı zamanda Amerika ve Avrupa arasında ekonomik uçurum da giderek kendini belirginleştirmeye başladı. Ve Trump Avrupalıları istemedikleri tavizleri vermeye zorluyor. Ve Avrupalılar da öyle bir kıskaçta buldular ki kendilerini, zoraki bir şekilde artık hani bu tavizleri vermek zorunda hissediyorlar kendilerini. Neden? Bunu da düşünün, birazcık sorgulayın. Yani bunların hepsi örgü çünkü hepsi yaşamın farklı katmanı. Pakistan'daki Müslüman, bak radikal İslamcı din, e, dini işte konular araya girmiş. Oradaki anneler işte böyle boş vermiş falan, onlar öyle yapmış. Ay bize uğramıyor dediğiniz şey bakın Avrupa'da bir yansıma yapıyor. Avrupalılar da ne diyeceksiniz? İleri ekonomi, ama ekonomi öyle hani kendini konfor alanına yaslamış. Orada da ne bileyim işte bazıları demişler ki ya ben ama çok kıymetliyim. O kadar kıymetliyim ki ben senede iki ay eee, tatil yapmak zorundayım. Benim sağlık sigortam, işte emekçi olarak haklarım şöyle olacak, böyle olacak. Onun üzerine bu işin maliyeti ancak şuradan hesaplanabilir olacak diye diye bu işi almışlar, öylesine uç noktalara getirmişler ki o zaman rekabet güçlerini kendi kendilerine törpülemeye başlamışlar. Bakın burada çok farklı katmanlar var. Birisi başka bir yerden gidiyor, öteki başka bir yerden gidiyor. Ama burada giderken, ha bir de bunun içinde göç var. Onu isteme, ötekini isteme, göç isteme falan. E, bütün bunları yaparken toplum, eee, kendi içinde, kendi, eee, naturasında huzurlu olamamaya başlıyor. Çünkü göç alıyor ve o aldığı göç kendi siyasetinin de bir sonucu ve, eee, bu siyaseti de kendine hak görüyor bir de öte tarafında. Hani tamam bir yerde işte senin işçin çok daha kıymetli olsun ama e, bu ürünü de üreteceksin. E, onu da gidiyorsun, ne bileyim Çin'de üretiyorsun, Afrika'da üretiyorsun, işte, eee, Güney Kore'de üretiyorsun. Daha az maliyete belki geliyor senin kendi toprağında, kendi işçinle hani bunu ürettiğine kıyasa baktığında ama ne oluyor? E, burada bir göç dalgası oluyor. Hepsi sadece savaştan kaynaklı değil. Aynı zamanda bunun altında çok ciddi ekonomik bazı göstergeler var. E, göçü de istemiyorsun. E, burada kitledin, aşırı sağ yükselmeye başladı. E, ve geleneksel partiler bu toplumsal, e, dokudaki erozyonun, e, günün şartlarına, e, ne bileyim yani arkanı Amerika'ya yasladın, her şeyin icabına Amerika bakar. E işte bir şey olur Amerika ayar verir dedin ama kendin bunun icabına bakmadın. E şimdi Amerika'da diyor ki sen bak kendi işinin icabına. Orada da ayar bozuluyor ve burada aşırı sağ, e, ve popülist partiler geleneksel veya işte ne bileyim kanıksanmış siyasi partileri zorlamaya, silkelemeye başlıyor. İşte Ukrayna Savaşı da tüm bu açmazların düğümlendiği yer haline geliyor. Çünkü bu hani, e, mainstream dediğimiz ya da herkesin kanıksadığı partiler aynı zamanda Amerika'da da bir başka düzen başladı. Orada da artık hani kural bazlı düzen yerine ben ne dersem düzen o olur kafasıyla bir şey şekilleniyor. Kalıcı olabilir, olmayabilir. Şu anda bilinmiyor bu. Kasım iki bin yirmi sekizde daha net ortaya çıkacak. Belki bir ara seçimde Kasım iki bin yirmi altıda kongre ara seçimlerinde bununla ilgili Avrupa'nın başı ne kadar dertte, e, bir ipucu gelecek ama en nihayetinde konu Kasım iki bin yirmi sekizde çok daha kat'i bir şekilde, eee, vücut bulacak.